Merhaba, bugün sizlerle bu güzel küpe yapımını anlatacağım. Böyle sade renginde yaptım. Bunları kolye ucu olarak da kullanabilirsiniz. Bileklik olarak da kullanabilirsiniz. Ben küpe olarak çalıştım. Dediğim gibi kolye ucu ve küpe olarak da kullanabilirsiniz. Tek renkli güzel duruyor. Böyle renkli olarak da güzel duruyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle malzemelerimizi tekrardan hatırlatayım. Şöyle ipim bu marka arkadaşlar. Bunları boncukçulardan temin edebilirsiniz. Boncuk iğnem var. Çakmam var. Makasım var. Siyah ip kullanıyorum. 5 adet de rengim var. Renkli olarak beyaz, mavi, pembe, yeşil ve turuncu renklerim var ve ana renkte siyah olarak, yani toplamda 6 rengimiz mevcut. Şöyle biraz da siyah rengimden daha koyayım. Şöyle. Evet. Çok kolay, 5 dakikada yapabileceğiniz güzel bir, ben küpe olarak yaptım. Sizler dediğim gibi kolye ucu, bileklik ara olarak yapabilirsiniz. Küpe olarak da benim gibi çalışabilirsiniz. Dediğim gibi 5 tane rengim var. Orta kısmından başlıyorum. Sadece yapmanız gereken şu arkadaşlar. Mesela maviden başlıyorsunuz. Mavi, beyaz, yani hep bu şekilde renkleri dizin. Mavi, beyaz, pembe. Şu soldan veya sağdan gidiyorsanız hep sürekli dizmeye başlayın. Şimdi küpemizin yapımın aşamalarına başlayalım. İpimizi öncelikle yarım metre kadar, 50-60 santim kadar ipimizi geçiriyoruz. Şöyle göstereyim. Daha sonra bakın mavi renkten başlıyorum. Bir mavi alıyorum. Bir beyaz alıyorum iğneme. Bir pembe rengimi alıyorum. Sıradaki rengim yeşil ve bir tane turuncu rengimi alıyorum. Düz renk yapacaksınız arkadaşlar. Tamamıyla düz renk olarak alın. 5 tane rengimi iğneme aldım. İlerlettiriyorum. Pay bırakıyorum ipimden. İpimin son kısmından şöyle bağlayabileceğim kadar bir pay bırakıyorum. Bakın son kısmı burası. Şöyle ters tutuyorum. Şu 5 tane boncuğumdan iğnemi hepsinden geçiriyorum. Minik bir halka oluşturacağız.
Yavaş anlatmaya çalışıyorum ki yeni başlayanlar da benimle beraber yapsın arkadaşlar. O yüzden eğer bildiğiniz yerler veya anladığınız kısımlar olursa videoyu ilerletin. Bir kez düğüm attım. İki kez düğüm atacağım arkadaşlar. Evet, ikinci düğümümü de attım. Şöyle ben hemen öncelikle makasımla kesiyorum ki daha sonra elime gelmesin. Şöyle biraz pay bırakarak keseceğim ki yakacağım daha sonra. Daha sonra değil, hemen ardından yakacağım. Evet, şu kestiğim ipimi de alayım. <clears throat> Evet, şimdi Bismillah deyip başlıyoruz arkadaşlar. Bakın, yaktığımız yerde burası. Daha sonradan kayboluyor. <clears throat> Mavi rengimden, sadece tek bir mavi rengimden giriş yapıyorum. Şimdi siyah alıyorum. Bir tane siyah boncuğumu aldım. İğnemi de elimden düşürdüm. Bir tane siyah boncuğumu aldım. Şimdi beyazdan geçiş yapıyorum. Tek bir beyazdan. Şimdi ara yerlerine siyah koyacağız. Şöyle düzelterek yaparsak. Şimdi pembeye geldik. Yine bir siyah alıyoruz. Pembeden geçiriyorum. Yine siyah rengimi alıyorum. Evet, yeşilden geçiriyorum. Siyah rengimi alıyorum. Turuncu rengimden geçiriyorum. Evet. Şimdi <clears throat> bir tane siyah boncuğum kaldı. Onu da geçiriyorum. Bakın, hem maviden hem siyah rengimden geçireceğim. Burada düğüm attığımız için yaktığımız için biraz zor geçiyor ilk etapta. Evet. Mavi ve siyahtan geçiş yaptım.
Burada asker eğlencesi var sanırım. O yüzden müzik sesinden kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi ara yeri ne geldik? İkinci sıramızdayız. İki tane beyaz alıyorum. İki tane beyaz boncuğumu aldım. Şu diğer siyahtan geçiriyorum. Bakın bu siyahımız buradaydı. Buradan geçiriyorum. Şimdiki rengimiz pembe. İki tane pembe alıyorum arkadaşlar. Bir, iki tane pembe boncuğumu aldım. Diğer siyahtan geçiriyorum. İki tane yeşil alacağım şimdi. Bir, iki tane yeşil boncuğumu iğneme aldım. Siyahtan yine geçiriyorum. İki tane turuncu rengimi aldım. Siyahtan geçiş yapıyorum. İki tane mavi rengimi alıyorum. Bir, iki, iki tane rengimi aldım. Maviden ve beyazdan geçiriyorum. Evet, mavi ve beyaz rengimden geçirdim. Şimdi bir tane beyaz alıyorum. Bakın beyazdan çıkış yapmışım. Beyaz tam ortasına bir tane beyaz yerleştireceğiz. Şimdi bir tane siyah alıyorum. Yine iğneme şuradan pembeden geçiş yaptım. Bir tane pembe alıyorum. Pembeden girdim. Bakın bir tane pembe aldım. Pembeyi iki tane pembenin ortasına yerleştiriyorum. Şöyle arada düzeltirseniz boncuklarınızı, gerçi yaparken de düzeliyor mu? Bir tane siyah aldım yine. Yeşile giriş yaptım. Bir tane yeşil aldım. İğneme.
Yeşilden giriş yapıyorum. Diğer yeşilden. Bir tane siyah aldım. Turuncudan geçiş yapıyorum. Bir tane turuncu alıyorum. Sonraki turuncudan geçiş yapıyorum. Bir tane siyah alıyorum. Mavinin ilk maviden giriş yapıyorum. <clears throat> Bir tane mavi alıyorum. İğneme diğer maviden giriş yapıyorum. Evet. Şöyle düzeltelim. Evet. Şurada sanki bir tane ip birbirine girmiş sanki ama tamamdır. Evet, mavi kısmını da yaptık arkadaşlar. Şimdi şurada bir tane siyah yerleştirmem gerekiyor. Bir tane de siyah aldım. Bakın iki tane, bir tane siyah aldıktan sonra iki tane beyazımdan iğnemi geçiriyorum. Şöyle yukarıya doğru çıkıyorum. Şimdi bir tane beyaz alıyorum. İğneme şu siyahtan geçiş yapıyorum. Şimdi bir tane pembe iğnemi alıyorum. Şu kısma yerleştiriyorum. Bir tane daha pembe alıyorum. Siyahtan geçiş yapıyorum. Bir tane yeşil alıyorum. Ortadaki yeşile giriş yapıyorum. Bir tane daha yeşil alıyorum.
Siyahtan geçiş yapıyorum. Bir tane turuncu alıyorum. Ortadaki turuncudan geçiriyorum. Bir tane daha turuncu alıyorum. Gerçekten çok başım ağrıdı bu ses yüzünden, kusura bakmayın. Dediğim gibi bir tane mavi alıyorum. Ortadan geçiş yapıyorum. Bir tane daha mavi alıyorum. Siyahtan geçiş yapıyorum. Evet. Nerede kalmıştık? Şimdi beyaz alacağız arkadaşlar. Beyaz rengimi aldım. Şimdi bakın. Burada yarım yapmıştık beyazımızı. İki beyazdan geçiş yapıyorum. Bir tane beyaz aldım ki sıramı tamamlamak için. Bu şekilde. Şimdi <clears throat> iki tane siyah alıyorum. İlk pembemden geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi iki tane pembe alıyorum. İlk baştaki pembemden geçiş yapıyorum. İki tane siyah alıyorum. Yeşilden geçiş yapıyorum. İki tane yeşil alıyorum. Sondaki yeşilimden geçiş yapıyorum. İki tane siyah alıyorum yine. 1 ve 2. Turuncu, ilk baştaki turuncudan giriş yapıyorum. İki tane turuncu alıyorum. 1 ve 2. İlk başladığım turuncudan, son turuncudan pardon, geçiş yapıyorum. İki tane siyah alıyorum. İlk maviden giriş yapıyorum. İki tane mavi alıyorum. Sondaki mavimden giriş yapıyorum. Ve iki tane siyah alıyorum. 1 ve 2.
Şuradaki beyazdan giriş yapıyorum. İki tane beyaz alıyorum. 1 ve 2. Şöyle giriş yaptım. Şimdi bu sıramızda arkadaşlar şuradan da giriş yapıyoruz. İki tane siyahtan da giriş yapacağız. Şimdi bu sıramızda artık yıldız, yani şu şekli oluşturacağız. Son sıralardayız. Bir tane siyah aldım. Pembemden giriş yapıyorum. Bir tane ortası için pembe aldım. Şuradaki pembeden giriş yapıyorum. Bir tane siyah aldım. İki tane siyahtan giriş yapıyorum. Bir tane yine siyah aldım. İlk baştaki yeşile giriş yapıyorum. Parmaklarım ağrıdı biraz, bunlardan bayağı bir çok yaptım ben arkadaşlar. Bir tane yeşil aldım. Şuradaki yeşilden çıkış yapıyorum. Bir tane siyah aldım. İki tane siyahtan giriş yapıyorum. Bir tane yine siyah aldım. Turuncudan giriş yapıyorum. Bir turuncu, şu ikinci turuncumdan. İpinize dikkat edin arkadaşlar, katından geçirmeyin. Yoksa boncuklarınız yandırıyor. Yine bir siyah aldım. İki tane siyahtan giriş yapıyorum. Yine bir siyah boncuk. İlk maviden giriş yapıyorum.
Bir tane mavi boncuğumu aldım. O da benden kaçıyor. İkinci maviden giriş yapıyorum. Bir tane yine siyah aldım. İki siyahı giriş yapıyorum. Yine bir siyah. İlk beyazdan giriş yapıyorum. Bir tane beyaz. Geçiş yaptım. Buraları anlamışsınızdır zaten, aynı şekilde devam ediyor. Şimdi son sıralarımıza geldik. Bir tane siyah boncuk aldım. 3 tane siyah boncuğumdan giriş yapıyorum. Şimdi yine bir siyah. Sadece birer tane siyah alacağım. Şu tepedeki boncuğumdan giriş yapıyorum. Yine bir siyah. Şu 4 tane siyah boncuklarımdan hepsinden giriş yapıyorum. Şu üçünden önce girelim. Şu bütün siyahlardan geçiş yaptım. Bir tane siyah aldım. Tepedekinden giriş yapıyorum. Bir tane siyah aldım. Bütün siyahlardan giriş yapıyorum. Bir tane siyah aldım. Turuncunun tepesinden geçiş yapıyorum. Bir tane siyah aldım yine. Bütün boncuklarımdan, siyah boncuklarımdan giriş yapıyorum. Bir tane siyah, tepe boncuğundan geçiş yapıyorum. Yine bir siyah, bütün 4 siyah boncuğumdan giriş yapıyorum. Evet. Yine bir siyah. Şimdi artık çerçeve kısmını yapacağız ve bitireceğiz zaten. Beyaz boncuğumdan geçiş yaptım. Yine bir siyah. İnşallah ipim yeter.
Şu bütün boncuklarımdan geçiş yapıyorum. Biraz zor oluyor geçiş yapması ama şu pense yardımınız, bir tane penseniz varsa arkadaşlar onu şöyle çektirebilirsiniz sıkı olan yerleri. Evet, şimdi son sıram arkadaşlar. Şu çerçeve kısmını yapacağım. 3 tane siyah boncuk alıyorum. 1, 2 ve 3. Bütün siyah boncuklarımdan 3 tane boncuğumu aldım. Geçiyorum. Şöyle tek tek geçelim. Yavaş yavaş ki boncuklarımız kırılmasın. Emeğimiz boşuna gitmesin. Evet, bakın bir tane senin çerçevesini yaptık. Şunlardan da geçelim. Sıkı olduğu için arkadaşlar rahat geçmiyor. Evet. Biraz da ipim inşallah yetecektir diye ümit ediyorum. Yine 3 tane siyah boncuğumu aldım. Çerçeve kısmı arkadaşlar bu şekilde. 3 tane siyah boncuk alıyorsunuz. Şöyle dolaştım. Yine 3 tane siyah boncuk alıyorum. Şöyle bütün siyah boncuklarımdan geçireceğim. Işıkta göremiyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz da sıkı oldu sanki. Biraz gevşetelim. Evet. Dediğim gibi bütün siyah boncuklardan geçmesi biraz tabii ki de zor oluyor. Yıldız şekli olduğu için de biraz zorlayabiliyor beni de. Dediğim gibi bir tane pense yardımıyla çok hafif oynattırarak çektiğiniz zaman, benim boncuklarım biraz dar, o yüzden bir de Evet. Yine bütün boncuklarımızdan geçiş yapıyoruz. 3 tane siyah boncuktan sonra. Evet, son çerçevemi yapacağım. 1, 2 ve 3. Evet, son çerçeve kısmında yaptık arkadaşlar. Evet, yıldız motifimiz boncuğumuzdan hazır. Şimdi şuradaki kısmı göstereceğim size. Şu tepeye kadar ilerliyoruz arkadaşlar. İpim de yetecektir inşallah. İşte tek sıkıntımız benim boncuklarım biraz dar olduğu için geçmiyorlar. Boncuğum kırılacak diye de. Ya da şöyle yapalım. Şuradan koparalım. Çünkü geçmeyecek oradan. Farklı bir yöntem göstereceğim size. Dediğim gibi bunlardan bu şekilde de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Kulp da yapabilirsiniz. Küpe yapmak isterseniz ya da tam şu tepe kısmından şeyde bırakabilirsiniz. Şuradan tekrardan iğnenizi ipliği geçirin. Daha sonra buradan bir kulp oluşturun şu şekilde. 4 tane boncuk koyuyorsunuz. Bu şekilde kısmında yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi buradan halkada geçirip ya da normal küpe aparatında takıp kullanabilirsiniz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Hoşçakalın. Kanalımı, Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Pinterest'te de yine minika_hobi hesaplarından beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.